Eşinden boşanan iki çocuk annesi 24 yaşındaki Banu Demirok, sevgilisi olduğu öne sürülen iki çocuk babası 29 yaşındaki Mehmet Y. tarafından sokak ortasında av tüfeğiyle başından vurularak öldürüldü. Olay bugün saat 10 sıralarında Konya'nın Kulu ilçesi Kemaliye Mahallesi Aksu Sokak'ta meydana geldi. 2 yıl önce eşinden boşanan ve Ankara'da yaşayan Banu Demirok, bayram ziyareti için Kulu'daki annesinin yanına geldi. Banu Demirok, bugün de annesi Hafize Demirok'la alışveriş için çarşıya çıktığı sırada sevgilisi olduğu öne sürülen otomobil yedek parçası satan Mehmet Y., 07 HHS 75 plakalı kiralık otomobille yanlarına yaklaşıp av tüfeğiyle iki el ateş etti. Başından yaralanan Banu Demirok kanlar içinde yere yığıldı. Saldırıda şans eseri yara almadan kurtulan ve gözleri önünde kızı vurulan anne Hafize Demirok ise sinir krizi geçirdi. O sırada yoldan geçen Zekai Öktem de vücuduna isabet eden saçmalar nedeniyle hafif yaralandı. Banu Demirok sağlık görevlilerin müdahalesine rağmen olay yerinde yaşamını yitirdi. Sinir krizi geçiren anne Hafize Demirok ise Zekai Öktem'le ambulansla Kulu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis kaçan Mehmet Y'nin yakalanması için çalışma başlattı.